Muhsin Fahrizade suikastının ardından Tahran'dan İsrail'e hedef alan açıklamalar ardarda geldi. Elbette bu sürpriz değil. Denklemin içinde elbette Biden'la yeni döneme giren Amerika Birleşik Devletleri de var. Suikastı ve muhtemel sonuçlarını konuşalım. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi ve ORSAM İran uzmanı doçent doktor İsmail Sarı konuğumuz. İsmail Bey, iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar Kaan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Tabii Cuma günü yaşanan bu suikast ilk anda elbette şaşırttı ama sonra taşlar yerine oturmaya başladı. İlk soru belki neden? Neden bu suikast?
Aslında sizin de yayında ifade ettiğiniz gibi İran'ın nükleer programına dair, daha doğrusu İran'ın nükleer silah elde ettiğine dair İsrail'in ciddi bir tepkisi var. İsrail bölgedeki nükleer silah tekelini kesinlikle elinden bırakmak istemiyor ve bu yönde de İran'ın bu programını durdurmak için elinden gelecek bütün çabayı göstereceğini resmi kanallardan da public yayınlarla da bir şekilde ifade ediyor. Bu gizli değil. Ama zamanlama itibariyle kritik. Birincisi Trump'ın seçilememiş olması. Biden hükümetinin, gelecek olan Biden hükümetinin ise nükleer anlaşmaya, İran'la en azından bir yumuşama dönemine gireceği beklentisi söz konusu. Birinci mesaj belki Amerika'ya. Çünkü Biden bu yumuşama, bu normalleşme diyemesek de bu yumuşamaya, bu nükleer anlaşmaya geri dönüşe İsrail'in kaygılarını dikkate alarak dönmek zorunda mesajı veriyor. Veya şöyle bir mesaj da olabilir. Eğer ABD bizim kaygılarımızı dikkate almazsa biz Washington yönetiminden de ABD yönetiminden de bağımsız İran'ın nükleer programına, İran'ın nükleer tesislerine dair bir operasyon yapabiliriz. Bu operasyonu yapabilecek içeride de kabiliyetimiz var. Birincisi bu ABD'ye yönelik bir mesaj olarak okunabilir. İkincisi İran'a yönelik bir mesaj. İran belki Süleymani suikastinin de verdiği o refleksle beraber ikinci bir Süleymani suikasti diyebiliriz bunun için.
Evet.
En azından İsrail'e herhangi bir saldırı düzenleyebilir. İsrail'in cevap vermesiyle bu bölgesel bir savaşa ve ABD'nin de dahil olabileceği bir bölgesel savaşa dönüşebilir mi mesajı da olabilir. Buradan da böyle bir soru, yani spekülasyonları arttırmak açıkçası çok mümkün, çok boyutlu, çok farklı perspektiften değerlendirmek mümkün.
Evet.
Ama buradaki mesaj büyük ihtimalle ABD yönetimine, Biden yönetimine ve Biden'ın da İran'la yapacağı yumuşama, döneceği nükleer anlaşmada İsrail'i mutlaka dikkate alması gerektiğine yönelik bir mesaj.
Peki suikastın gerçekleşme biçimine baktığımızda ne görüyoruz? Yani hani tabirde hata olmaz ama ince işçilik var. Gerçekten çok profesyonelce gerçekleştirilmiş bir suikasttan bahsediyoruz.
Evet.
Farklı farklı şekillerde tabii yorumlayanlar var, değerlendirenler var. Nasıl gerçekleştirildiğine, neyin ne oldu, işte bombalı araç sonrasında bir sniper, farklı farklı şeyler var yansıyan ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Elbette İran'da kimi muhaliflerin işin içinde olduğu ortada. İsrail zaten artık gizlenemeyecek bir boyutta ama İsrail Amerika Birleşik Devletleri'nden tamamen bağımsız bir şekilde bunu gerçekleştirmesi de sanki çok mümkün değilmiş gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Aslında ilk senaryo, yani olay gerçekleştikten, suikast gerçekleştikten sonra bütün yayınlarda 12 kişinin bu saldırıya dahil olduğu, Fahrizade'nin 4 korumasını öldürdüğü, Fahrizade'nin orada yaralandığı, helikopterle hastaneye taşındı ama kurtarılamadığı yönünde bir senaryoydu. Bununla beraber bugün ilginç bir şekilde Fars News'da bu Devrim Muhafızları Ordusu'na yakın bir yayın kuruluşu, bir ajans. Orada farklı bir senaryodan bahsettiler. Dediler ki herhangi bir kimse yok. Bu suikastı gerçekleştiren Fahrizade'nin arabası geçerken Nissan marka bir otomobilden uzaktan kumandalı makinalı tüfekle ateş edildi ve Fahrizade ve etrafındaki korumaları vefat etti dendi. Buradaki senaryonun değişmesi belki şöyle okunabilir. Bu olaya katılan, bu suikasti gerçekleştiren faillerden hiç kimse yakalanamadı.
Evet.
Yani bir kişi bile yakalanamadı. Bu ciddi anlamda İran'da bir güvenlik zafiyeti, bir istihbarat zafiyeti olduğunu gösteriyor. Ama bu ilk gösterge değil zaten. Hatırlarsanız 7 Haziran 2017'de de parlamentoya ve Ayetullah Hümeyni'nin mezarına bir saldırı düzenlenmişti. IŞİD tarafından bir saldırı düzenlenmişti. Ve orada da ölenler vardı ki parlamento binası korunaklı bir alan. O nedenle İran'ın ciddi güvenlik açıkları olduğu anlaşılıyor ki Süleymani suikastı tamam İran'da gerçekleşmedi ama en azından korunması noktasında, Süleymani'nin korunması noktasında zaaf olduğu ya da bu olayın önceden haber alınması noktasında istihbari zaaf olduğunu ortaya koymuş oluyor. O nedenle İran'da evet bir istihbarat ve güvenlik zaafı var ama bununla beraber Mossad'ın da ciddi tecrübesi var.
Hatırlarsanız bu ilk suikast değil. Bundan önce de İran bu 5. olmuş oldu. 5 bilim adamını suikastlere kurban verdi. Ve bunların büyük oranda da Mossad'la bağlantılı olduğuna dair İran'ın iddiaları oldu. O nedenle az önce de ifade ettiğim gibi İsrail'in İran'a yönelik, İran'ın içerisinde özellikle operasyon yapabilme kabiliyetini pek çok defa gösterdiğini ifade edebiliriz. Tabii bununla beraber bu tepkiler büyük oranda da Ruhani hükümetine de yöneliyor. Sadece rejim liderine, rehber dediğimiz devrim liderine yönelmiyor. Ruhani hükümetine de yöneliyor. Çünkü Ruhani hükümeti biliyorsunuz daha ılımlı mesajlar vermeye başlamıştı Biden'ın seçilmesiyle beraber. Uzlaşı mesajları, daha yumuşak tonda mesajlar vermeye başlamıştı. Şimdi bu içeride de ciddi anlamda tepkilere neden olmaya başlıyor. Her seferinde suikaste kurban giden, kurban verilen Süleymani suikasti de hatırlanacak olursa bir İran varken siz yumuşamadan bahsediyorsunuz, siz anlaşmadan bahsediyorsunuz yönünde de muhafazakar kesimde ruhani hükümetine ciddi bir tepki oluşuyor ki biliyorsunuz Nisan ayında da İran'da seçimler var. Bu suikastler İran seçimlerini de etkileyecektir. İsrail'in bu yönde de bir beklentisi olabilir. Yani muhafazakarların güçlenmesi ve Biden hükümetiyle müzakere noktasında daha çok direnecek, ayak direyecek bir yapının, bir hükümetin kurulması İsrail'in de isteyeceği bir şeydir. ABD-İran ilişkilerini biraz zorlayacak bir durumdur. Daha muhafazakar, daha sert bir yönetimin gelmesi.
Evet.
O nedenle içerideki siyaseti de, içerideki yapıyı da tabii ki bu suikastler etkiliyor. Halkın oy verme eğilimini de etkileyecektir.
Tabii siyasi yansıması da olacak sizin ifade ettiğiniz gibi ama diğer taraftan şu da merak edilen bir mesele.
Tabii.
İran bu suikast sonrasında ki daha önceki suikastı da tabii katarsak cevap verebilecek kapasitede değil diyenler var. Ne diyorsunuz? Gerçekten hani İran şu an işte bir yandan tabii o uzun zamandır devam eden yaptırımlar, yaşananlar, ekonomik sıkıntılar. İran gerçekten bu suikasta cevap verebilecek kapasitede değil mi şu anda?
İran bir önceki Süleymani suikastinde de bu suikastte de cevap verebilecek kapasitede normalde. Ama cevap verdiğinde ortaya çıkacak sonuçlar katlanılabilir sonuçlar değil açıkçası. Birincisi Süleymani suikasti sonrası hatırlarsanız Irak'ta üsler vurulmuştu, ABD üssü vurulmuştu ve herhangi bir can kaybı yaşanmamıştı. Ve daha sonradan anlaşıldı ki bu Irak hükümetine bildirilmiş. Irak hükümeti de ABD'ye bildirerek oradaki askerlerin bir şekilde güvenli şekilde sığınaklara inmesi sağlanmış. Sembolik bir cevap olmuş oldu. Şimdi burada da aynı şekilde İran herhangi bir karşılık verse, doğrudan bir karşılık verse bunun savaşa neden olabilecek bir takım sonuçları olabilir ki Biden hükümeti seçilmişken, Trump gidiyorken, Biden hükümeti nükleer anlaşmaya döneceğini pek çok defa ifade etmişken, böyle bir ortamın, böyle bir konjektürün içerisinde savaşa girmek, savaşa neden olabilecek bir takım olayların içerisine girmek hakikaten rasyonel değil. O manada İran'da rasyonel bir dış politika takip ediyor. Hatırlarsanız 10 gün kadar önce Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani Lübnan'a, Irak'a, Suriye'ye bir seyahat düzenledi ve burada o bölgelerdeki İran'ın vekil güçlerine, İran destekli proksilere bir mesaj vererek en azından Biden hükümeti iş başına gelinceye kadar, 20 Ocak'a kadar herhangi bir saldırıda bulunmaması, Trump'ın bir saldırıya bahane arayacak, bahane bulabilecek herhangi bir koz eline verilmemesi noktasında gizli görüşmelerinde mesajlar olduğuna dair haberler yapılmaya başlandı. O nedenle İran zaten temkinli, yani Trump gidiyor ve Biden geliyorken böyle bir konjektürde ciddi anlamda hassas davranırken şimdi evet belli kabiliyetleri var tabii ki buna cevap verebilecek ama bu kabiliyetleri kullanıp cevap verip karşı tarafın belki istediği adım atmak çok rasyonel, çok akıllıca bir durum değil. O nedenle de İran Süleymani suikastinde olduğu gibi burada da eminim ki rasyonel davranacak. Hatta burada bir cevap üretmesi de çok mümkün değil gibi görünüyor. Bu şu anlamda ifade etmiyorum. Cevap verecek gücü yok anlamında ifade etmiyorum. Ama İran yine rasyonel davranacaktır.
Evet. Belki de Biden koltuğa oturduktan sonra vereceği mesajlarda herhalde bu sürecin yönetilmesi noktasında önemlidir diyebiliriz. Çok teşekkürler bu ufuk açıcı değerlendirmeler için. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Kaan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar.